Hı hı.
Çok yerde geçiyor olması, bazı e, hocalar yok efendim şu hadisi zayıf diyor ama o kadar çok yerde geçiyor ki falan, çok rivayeti var diyerekten temizlemeye çalışıyor.
Evet. Biraz matematik öğretmek lazım. Çünkü eksinin çoğalması artıya dönüşmez. Neticede çok yerde geçiyor ama aynı rivayetle, aynı isnatla geçiyor. Aynı zayıf rivayeti çok yere yazmanız bir şey değiştirmiyor. Neticede o kitap sahipleri aynı hocadan, aynı üstten onu aktarıyorlar. Neticede bir rivayetin sıhhat koşullarını sağlayan isnadı yok ise çok olan zayıf fazla isnatlar da e, bir şey ifade etmez. Her biri ayrı ayrı birer zayıf rivayet oluverirler. Elimizde isnadın bir defa ravileri açısından adalet ve zaptı sağlayan, isnadın kendisi açısından ittisalı sağlayan ve şaz ve illetten de ari olmak kaydıyla asgari bir sıhhat koşulumuz var. Bunu sağlamadıktan sonra efendim şurada var, burada var. E bir kitapta diyelim öteki yazar, onda da var, onda da var. Temel kaynaklarımızdan başlayarak en kaba yöntemle, yani hani ben usul bilmiyorum, ee, bu işin teknik tarafını bilmiyorum diyen bir kimsenin dahi kabaca başta İmam Buhari sahihini almış mı diye bakabilir. Yoksa zaten en üstteki tabakadan sıhhat düşer. İmam Zehebi'nin sıralamasına göre Buhari ve Müslim'in birlikte zikrettiği kitabını aldıkları birinci tabaka sahih, birinci düzey, birinci derece adına ne derseniz. Eğer İmam Buhari almamışsa düştü o birinci düzeyden aşağı. Müslim'de varsa yine, yani İmam Buhari, İmam Müslim her ikisinde varsa birinci düzey. Buhari'de yok, Müslim'de varsa ikinci düzeye düşer. Buhari'de var, Müslim'de yoksa ikinci düzey. Müslim'de var, Buhari'de hiç yoksa bu kez üçüncü düzeye düşer. Her ikisinde de yoksa ilk üç sıhhat düzeyinden aşağı düşmüş demektir. Artık o rivayete yine sahih olma ihtimali elbette vardır ama hiçbir zaman bu ilk üç düzey sahih rivayetler kadar kavi olmaz. Daha kuvveti gitgide düşer, yani Resulullah'a ait olma ihtimali aşağı doğru zayıflar. Sıhhatin de altına düştüğü zaman artık eskilerin zayıf dediği ama sonra bizim bir kısmını hasen rivayetler olarak ligayrihi veya lizatihi diye ayırdığımız orta halli rivayetler dediğimiz, yani Resulullah'a ait olma ihtimalinin olmama ihtimalinden bir tık daha iyi olabildiği rivayetler. Değerlendirdiğimiz, göz önünde bulundurduğumuz ama çok temel esastan bir şeyi onların üzerine kurmadığımız cinsten rivayetler. Es-Sahih, hasen rivayeti bile olmayan, artık zayıfa kalan rivayetler.
Belki böyle müstahap konularda, zaten sahih bir rivayette bir aslı bulunan konularda yanı sıra düşünülebilecek, bakılabilecek şeyler gibi yani. Ama bunlar artık eleğin de altında kalan, Resulullah'a yanaştırmaktan imtina etmemiz gereken. Çünkü muhaddisin iki refleksi var. Bir, Resulullah'a ait olanı koruyabilmek, iki, Resulullah'a ait olmayanı Resulullah'tan uzak edebilmek. Yani bir sözün Resulullah'a ait olmama ihtimali öne çıktı mı, onu Resulullah'tan uzak tutabilmek muhaddisin refleksidir. Yoksa ucu isnatla bağlanan her şeyi, hatta hocamın kitabında geçiyorsa bile artık baş tacıdır diye her şeyi Resulullah'a yamamak adamı müfteri durumuna sokar. O zaman hiç sıhhati, usulü, esası hiç koymayaydı muhaddisler. Ağzı olan konuşaydı Resulullah adına. Bu bakımdan Resulullah'ın sözleri o portrenin, o şahsiyetin e, iffetidir, şahsiyetidir, haysiyetidir. Oraya ait olmayan bir şeyi, başkasının kelamını oraya birileri yapıştırmışsa muhaddisler Resulullah'ın şahsiyetini üzerinde vahyin teyidi bulunan bu sureti, şahsiyeyi muhafaza edebilmek için can havliyle hocadan hocaya sahih rivayetleri koruyabilmek, araya giren zayıf veya kötü, art niyetli yahut zaptı zayıf kimselerin müdahalelerini ayıklayabilmek için bir ömür harcadılar. O bakımdan ait olmayanı uzak tutabilme refleksiniz gevşerse bu sefer tesahül baş gösterir. O da pek çok Resulullah'a ait olmayan şeyleri ona yamama gibi bir gafleti doğurabilir ki bu ölümcül bir kusurdur. Bunu bilerek yapan kimseler Resulullah'ın tehdidiyle doğrudan cehennemlik olurlar.